Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi sizinle bugün kuçu kuçularımı besleme zamanı. Gel kuçu kuçu kuçu. Buraya gel gel gel. Kuçu kuçu gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel gel. Gelsene bir deli gel. Gel gel gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Dinlere bak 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 bak. Dindiri dindiri dindiri. Bindiri bindiri bindiri. Selam deyin. Arkadaşlara selam söyleyin. Selam. Selam arkadaşlar. Deli deli deli. Deli deli deli. Deli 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 deli. E, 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 e. Elini ver, elini ver. Elini ver. Elini ver, elini ver. Aa, ısırma elime. C E. Bunlar da oyun oynuyorlar. Oyun oynuyorlar. Annesi geldi. Fıstık. Sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Şimdi üçü oynuyor. Oyun oynuyorlar. Karnları doydu. Gel küçük küçük. Bındele. Oyun oynuyor musunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Ben sizleri nasıl ayıracağım he? Aa, aa, elimi ısırıyor. Isırma.